Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Son zamanlarda Twitter'dan beni eğer takip eden varsa yeni bir Twitter hesabı daha açtım. Bu hesapta da artık bir serüveni paylaşacağım. 25 yaşımdan 35 yaşıma kadar olan yolculuğun hikayesini paylaşacağım. Hisse, temettü, forex olmaz muhtemelen, kripto gibi varlıklarda otomatik alsatlar dahil, manuel alsatlar dahil ufaktan başlayıp yatırımlarımı paylaşacağım. Bunun için tabii zaten uzun zamandır yaklaşık kanaldaki 100'den fazla videonun her biri kripto ile alakalı. Kripto tarafında algoritmik trade nasıl yaparız vesaire vesaire. Kripto tarafındaki işlemlerin çoğu zaten muhtemelen yine algoritmik olacak. Hisse tarafında da bu robotlardan birine geçer miyim bilmiyorum. Ama temettü emekliliği şimdilik benim hoşuma giden türlerden bir tanesi. Tabii daha öğrenme aşamasındayım. Tabii ki hisse tarafında da sinyal alıp alsat da yapacağım ama temettü emekli olarak da ufaktan biriktirmek istiyorum. Kimisi boş iş, kimisi dolu iş dedi. Hiç fark etmez. Sonuçta elimde bir tür hisse, bir tür varlık biriktirmiş olacağım diye düşünüyorum. Peki bunu nasıl iyi seçerim, nasıl yaparım diye araştırırken de doğru düzgün bir kaynak bulamadım. Birkaç YouTube videosunda da işte kişiler Excel hazırlıyor vesaire vesaire, uzun uzun sürüyor bunların hesaplaması. TradingView'de de araştırdım. Bununla ilgili hazır bir tablo, gösterge, bir şablon yok. Evet, temettü verileri falan bu aşağıda grafikte gözüküyor ama ben son bir yıldır veya son 5 yıldır örnek veriyorum Ereğli hissesinde aylık 100 tane Ereğli alarak şu an kaç para biriktirmiş oluyorum, kaç para yatırmış oluyorum temettüyle beraber. Bu arada her ay alıyorum, her ayın başında alıyorum. Bir de temettü yattığı zaman temettüden gelen parayla da alım yapıyorum. Yani standart bir temettü emeklilik planında nasıl ilerliyorsa aynı şekilde buradaki göstergede de planlama o şekilde yapıldı. Şimdi bunu nasıl hesaplarım vesaire, bunu en iyi nasıl seçerim diye araştırırken dediğim gibi YouTube'daki o videolara denk geldim. Uzun uzun sürüyor. Dedim ben bununla ilgili bir araştırma geliştirme sürecine gireyim. Birkaç gündür de bununla uğraşıyordum. Şimdi ben bunun scriptini yazdım. Yani artık göstergesini, tablosunu yazdım. Şöyle bir geliştirme yaptım. Ben bu yatırıma ne zaman başlıyorum? Ne zaman bitiriyorum? Yani burada neden 2025 seçili? Şu an hani 6 Haziran 2023 diyor pardon. 30 Temmuz 2022'deyiz ama her gün buradan son gün ayarlamaktansa birkaç yıl sonrasını otomatikman ayarlattım. Burada direkt son güne seçili gelecek size. Önemli değil. Değişen bir şey yok yani.
İki tane seçeneğimiz var. Sabit alım yapmak istiyorum. Yani her ay 100 tane alım yapacağım. Veya bunu tıkladığım zaman düzenli alım yapılacak lot sayısı kadar alım yapıyor. Bakın her ay 20 tane alım yapıyor. Temettü geldiği zaman da işte temettü yatıyor. Ona göre hesaplıyor. Temettüdeki parayla da yine hisse alıyor. Bakın burada da temettü ile alındı 44 yazıyor. Bunu buradaki tiki kaldırdığım zaman da her ay 100 liralık bu hisseden alıyor. Yani buraya kaç yazarsanız artık buraya 250 yazarsınız. Tamam dersiniz. Artık her ay 250 liralık bu hisseden alırsınız. Veya buradaki tiki işaretlersiniz. Buraya da 25 yazarsınız mesela. Her ay 25 tane bu hisseden toplarsınız. Temettü ile ne kadar alacağınızı zaten siz giremezsiniz. Çünkü elinizde ne kadar biriktiğine göre ve verdiği temettüye göre değişecek o oran. Sistem onu otomatikman hesaplıyor. Sistem bu kadar basit. Peki ben sağ tarafta ne görüyorum? Burada bir tablo var. Aslında bir strateji yazdım. Ve bu stratejiye bir tablo ekledim. Bu tabloda düzenli olarak aldığım lot sayısı yazıyor. Yani ben burada aslında 2020 Ocak'ta bu yatırıma başlamış olsam, şu an 2022 Temmuz'dayız. Yaklaşık 30-31 ay oluyor. Zaten 775 bölü 25 yaparsam, 775 bölü 25 neden yapıyorum? Çünkü her ay 25 tane almak istiyorum demişim. 31 ay olmuş. 31 ayın sonunda ben 775 tane kendim almışım. 156 tane de temettüden gelen paralarla hisse almışım. Yani elimde 931 lot birikmiş. 11.000 lira yatırmışım toplam. Şu anki cüzdanımın yani Ereğli lotlarımın ederi 25.300 lira. Ve tahmini yıllık getiri de 4143 lira. Bu tahmini yıllık getiriyi de şöyle hesaplıyorum. Son temettü bakalım kaç? 4.45 yazıyor. Önümüzdeki sene de 4.45 verirse diye. Yani tahmini yıllık getirinin hesabını o şekilde yaptım. Tabii ki de bakın bundan bir önceki verdiğinde de 1.85 vermiş. Yani buradaki veri aslında pek doğru değil. Tahmini olarak belirttim o yüzden. Kazanç katsayısı 2.15 diyor. Yani birikimi toplam yatırıma bölmüşüm. Getiriyi al ve tut da şöyle. Ben burada ilk işleme girdiğim anda zaten buy and hold return olarak da performans özeti kısmında yazıyor. Nerede? Zaten aynı getiriyi al ve tut. Burada %304 olarak gözüküyor ama ben burada manuel olarak hesaplattığım için buradaki değere daha çok güveniyorum. Zaten çoğu hissede de bu değer aynı çıkacak. İlk işleme girdiğim anda al ve bir daha hiç alma. Buradayken alsaydım ve elimde tutsaydım benim yüzdesel kazancım ne kadar olacaktı? Bunu gösteriyor. Şimdi gelelim bunu birkaç hissede bakalım. Yan tarafında temettühisseleri.com açık. Son 5 yılın en çok temettü veren, hatta temettü şampiyonları diye bir sekmesi var. Oradan bakıyorum. Son 5 yılın şampiyonlarına baktığımda, hatta şuradan gelin şöyle yapalım. Bunu 2017 yapalım. Hangi aydayız? Temmuz'da.
Hatta Ağustos 1 yapalım, zaten Temmuz'un 30'undayız. Tamam dedim. Son 5 yılda da benim getirimi götürümü buradan görebiliyorsunuz. Ereğli değil de Arçelik yazalım. Bakalım Arçelik'te temettü yatırımı yapsaydım. Bakın temettü yatırımı yapsaydım 2.77 kat kazanıyordum. Ama temettü yatırımı değil de 2017'de ilk işleme girdiğim anda alım yapıp bıraksaydım kazancım da ne olacakmış? %189 yani 1.8x olacakmış. O yüzden mesela Arçelik hissesinde ben hold etmek yerine temettü yatırımı şeklinde her ay belli miktarlarda alım yapmayı daha doğru buluyorum kendimce. Düzenli alınan lot 1500, temettü ile de 142 lot alınmış. Bunu ben geldim sabit alım yapmak istiyorum yerine her ay 500 liralık Arçelik almak istiyorum dedim. Bakın bu sefer de 470 tane kendim lot almışım. Temettüyle de 1100 lot almışım. Temettüyle de 1100 lot almışım. Bu da bana aslında demek ki fiyatın çok aşağılardan geldiğini gösteriyor. 5-6 kat artmış ki buralarda çok fazla lot alıp temettü gelirimi bileşik olarak arttırabilmişim. 11.000 lira yatırmışım. 11.800, 103.803 lira olmuş son 5 yılda. Ve aylık pardon yıllık getirisi de tahmini 3600 lira. Kazanç katsayım da 8.75. Yani 12.000 liralık yatırımla 5 yılda her yıl 3600 lira kazanıyorum. Yaklaşık 3'te 1'i 5 yıl sonra kendini 3 yılda amorti eden bir hisseye dönüşüyor ki zaten 10 kata 8 kata yakın bir şey yapmış. Zaten kendini amorti etmiş. Peki başka ne yazıyor burada? İşyat yazıyor mesela. İşyat'a bakalım. İş Yatırım Ortaklığı AŞ. Burada da her ay 500 liralık diyor ama tamam yine her ay 500 liralık alım yapalım. Bakalım ne olacakmış. Düzenli olarak ben her ay 9259 lot almışım. Temettüden gelen paralarla da 22.000 lot almışım ve bu şekilde 31.000 lot biriktirmiş olmuşum. 18.400 lira yatırım yapmışım ve 101.000 TL benim şu an hesabımda birikmiş oluyor. Yıllık da 8.000 liraya yakın para bana getirmiş oluyor. İlk işleme girdiğim anda alsaydım ve hodl etseydim, yani kripto tarafında hodl diyorum, tutsaydım elimde %272 idi ama şu an 5.52, yani neredeyse iki kata yakın fark var. Tabi bu sizin stratejinize göre değişir. Ben her ay 10 tane alsaydım fix, belki de bakın getiriyi al ve tut şeklinde yaptığımda da daha kazançlı olacak olabilirdim.
Benim gösterdiğim araç bu şekilde. Bu aracın linkini aşağıya paylaşacağım. Tweet attım, çok talep görmedi ama önemli değil. Ben bunu bütün hisseleri teker teker gezip en kısa yoldan en iyisi hangisi onu bulmaya uğraşmak için hazırladım. Umarım faydası olur. Beni TradingView'den, Twitter'dan ve YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.